Arkadaşlar merhaba, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Türkiye'de şimdiye kadar yapılmamış bir şey yapacağız. AYT Edebiyat'ın tamamını kavram haritalarıyla anlatacağız. 300'den fazla kavram haritamız var. 50'ye yakın ders videosu çekeceğiz. Çıkmış sorular ve örnek sorularla ders videolarımızı destekleyeceğiz. Tamamı tarafıma ait bu kavram haritalarının ders notlarına Instagram hesabımdan görebileceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk videomuzda başlıyoruz. İlk videomuz İslamiyet Öncesi Türk Edebiyatı. Dersimiz başlıyor. İslamiyet Öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili her sene bir soru geliyor. Bunun için dikkat etmeniz gereken noktaları söyleyeceğim. Zaten görsellerde göreceksiniz. Her şeye dikkat ettik. Hemen başlıyoruz. Evet, İslamiyet Öncesi Türk Edebiyatı ile başlıyoruz. Türlerimiz var. Hemen türlere bakacağız. Koşuk, sav, sagu, destan bu dönemin türleridir. Özelliklerimiz var, onlara bakacağız. Törenler var bu dönemde, onlar hakkında bilgi vereceğiz ve dini yaşam hakkında konuşacağız. Önce türler hakkında konuşalım. Koşuk, aşk, doğa, kahramanlık şiirlerin işlendiği şiirlerdir ve koşuklar sığır ve şölen törenlerinde söylenen şiirlerdir. Savlar atasözleridir. Atasözleri Divan Lügat Türk'te karşımıza çıkmıştır. Sagu ağıtlardır. Yuh denilen ölüm törenlerinde sagular söylenmiştir. Destanlarda kahramanlık, felaket, göç gibi durumlarda halkın oluşturduğu bir edebiyat türdür. Onlar hakkında da diğer videolarımızda bilgi vereceğiz. Özelliklerine bakalım. Bu dönemde dil saf Türkçedir. Yabancı etkilerden tamamen uzaktır. Çalgı olarak kopuz denilen çalgı vardır. Kafiye olarak daha çok yarım kafiye kullanmıştır. Kelime başı kafiye de, dize başı kafiye de yine kullanılmıştır. Konular genellikle aşk, kahramanlık, ölüm, doğa gibi konular işlenmiştir bu dönemde. Ölçü olarak hece ölçüsü kullanılmıştır. Birim olarak da dörtlük tercih edilmiştir. Ölçü Türklerin milli ölçüsü olan hece ölçüsü kullanmıştır. Törenlere bakalım hemen. Sığır törenleri. Türkler her sene sığır törenlerinde totemler kabul ederler ve o totemler için eğlenceler düzenlerler. Bu eğlencelerde şamanlar kopuz eşliğinde koşuklar söyler. Yine şölenler oradaki beyler için yapılan eğlence törenleridir. Yine koşuklar söylenir kopuz eşliğinde. Yuh törenleri ölen bir kahramanın, bir komutandan sonra yapılan dini törenlerdir, ölüm törenleridir ve bunlarda sagular söylenir. Sagular da ağıt şeklindedir. Bu dönemin dini yaşamına bakalım. Şamanizm hakkında biraz konuşalım. Şamanizm bir doğa dinidir.
Doğa içinde yaşayan bir toplum var ve bu toplumun inançları tek tanrılı bir inançtır. Ancak şamanizmde bir doğa inancı görüyoruz. Şamanizmin en büyük unsuru şamanlardır. Şamanların görevi müzisyenlik yaparlar, şairlik yaparlar, büyücülük yaparlar ve hekimlik yaparlar. Yine şamanlar kam, ozan, baksı, oyun gibi isimler alır. Bunlara dikkat edelim. Bunlarla ilgili karşınıza sorular gelebilir. Hemen diğer slaytımıza geçiyoruz. Evet, az önceki slaytımızda İslamiyet öncesi türlerle ilgili kısa bilgi vermiştik. Hemen bunu detaylandıralım. Destana bakalım. Destanın 3 aşaması vardır. Çekirdek, yayılma ve derleme aşaması. Çekirdek aşamasında olay yaşanır. Yayılma aşamasında bu yaşanan olay dilden dile dolaşır. İşte o abartmaların olduğu durum burasıdır. Olağanüstülüklerin olduğu yer burasıdır. Daha sonra büyük bir şair tarafından derlenir. Şunu da bilmenizi isterim. Türk Edebiyatı'nda hiçbir destan derleme aşamasına gelememiştir. Eğer derleme aşamasına gelmiş olsaydı nasıl biz İranlıların ünlü destanı Şehname'nin Firdevsi'ye ait olduğunu bilsek, aynı zamanda Oğuz Kağan'ın da hangi şaire ait olduğunu bilirdik. Türk Edebiyatı'na hiçbir destan derleme aşamasına gelmemiştir. Peki bu destanların kaynaklarını biz mesela Oğuz Kağan destanını, Göç destanını nereden öğreniyoruz? Çin kaynaklarından, İran kaynaklarından ve Arap kaynaklarından öğreniyoruz destanları. Koşuğa bakalım. Tören, sır ve şölen törenlerinde söylenir. Kopuz adı verilen çalgı eşliğinde söylenir. Yarım uyak kullanılır. Aşk, kahramanlık, doğa gibi konular işlenir. Hece ölçüsü kullanılır. Dörtlük birim olarak dörtlük kullanılır ve halk edebiyatındaki koşmanın karşılığıdır koşuk. Sagu'ya bakalım. Yuh törenlerinde söylenen şiirlerdir. Ölen kişinin ardından söylenir. Hece ölçüsü kullanılır. Birim olarak dörtlük kullanılır. Halk edebiyatında ağıtın karşılığıdır. Divan edebiyatında da mersiyenin karşılığıdır. Tabi koşuk için divan edebiyatına gazelin karşılığı diyebiliriz. Konu açısından, aşk, doğa konularını işlemesi açısından. Sav'a bakalım. Sav atasözleridir. Kısa özlü sözlerdir. Divan Lügat Türk'te ilk kez karşımıza çıkmıştır savlar. Hemen diğer slaytımıza geçelim. Şimdiye kadar gördüğümüz bu kısımlar İslamiyet öncesinin sözlü dönemiyle ilgili. Bir de yazılı dönem var. Hemen onu görelim.
Yazılı dönemin özelliklerine bakalım. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünleri Göktürk kitabeleridir. Birazdan onun hakkında bilgi vereceğiz. Göktürkçe ve Uygurca olmak üzere iki koldan gelişmiştir. İslamiyet öncesi yazılı edebiyat 8 ve 11. yüzyılları kapsar. İki alfabe vardır. İlk alfabe Göktürk'tür ki Türklerin kullandığı ilk alfabedir. Diğeri Uygur alfabesidir. Manzum ürünlerde nazım birimi dörtlüktür. Ölçü ise hece ölçüsüdür. İlk eserler mezar taşlarına yazılmıştır. Sanatlı bir dil vardır bunlarda. Hemen başlayalım Göktürk kitabelerine. 8. yüzyılda dikilmiştir. Yazarı Yolluk Tigin'dir. Tabi Vezir Tonyukuk yazıtının yazarı Vezir Tonyukuk'tur. Diğer yazıtların yazarı Yolluk Tigin'dir. Moğolistan'dadır bu yazıtlar. 3 yüzü Türkçedir, bir yüzü Çincedir. Zaten çözülen kısımda Çince yüzünden çözülmüştür. Türk adının geçtiği ilk metindir. Önemli bir özellik. Türk yazılı edebiyatının ilk örneğidir. Hitabet sanatının ve anı türünün ilk örneğidir. Nutuk'un ilk örneği sayılır. Cüveyni Tarihi Cihangüşa adlı eserinde ilk kez bu abidelerden bahsetmiştir. İsveçli Subay Strandberg tanıtmıştır. Danimarkalı William Thomson okumuştur. Bunlar önemli bilgiler. Kesinlikle bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Uygur metinlerine bakalım. 9. yüzyıldan itibaren yazılmıştır Uygur metinleri. İlk Türk şairi Apınçurtigin olarak bilinir. Uygur metinlerinden bilinir. Manizm ve Budizmle ilgilidir bu ürünler. Şiirlerde hece ölçüsü kullanılmıştır. 14 harfli Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Şiirlerde dörtlük nazım birimi kullanılmıştır. Uygur metinlerinde dil biraz daha Çince'nin etkisi vardır. Çünkü Manizm ve Budizmle ilgili terimler kullanılmıştır. Bu yüzden saf Türkçe değildir. Ancak Göktürk kitabelerinde saf Türkçe kullanılmıştır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet, Göktürk abidelerine geçiyoruz. 3 abidemiz var. Vezir Tonyukuk anıtı, Kültigin anıtı, Bilge Kağan anıtı. Peki bu anıtların, bu abidelerin özelliği ne? Yani Türk edebiyatı için nasıl bir önemi var? Hemen bakalım. Türk adının geçtiği ilk metindir. Türk dilinin ilk yazılı metnidir. Hitabet ve anıt türünün ilk örneğidir. Tarihi, siyasi nutuk örneğidir ve bunlar için önemlidir. Hükümdarın halka hesap verdiği demokrasi göstergesidir. Bu da yine önemli olan ürünlerden bir tanesidir. Hemen Vezir Tonyukuk anıtına geçiyoruz. 720 yılında Vezir Tonyukuk tarafından dikilmiştir. Tarih ve anıt türünün ilk örneğidir. Çinlerle yapılan savaşı anlatır. Şöyle bir özellik de var. Vezir Tonyukuk anıtı, Kültigin anıtı ve Bilge Kağan anıtından yaklaşık 1 kilometre daha uzaktadır. Bu da Vezir Tonyukuk'un son dönemlerinde Bir Bilge İstemi Kağan döneminde onlardan ayrıldığını gösteriyor. Bunun da bilmesi lazım. Kültigin anıtına geçelim. 732 yılında Bilge Kağan tarafından diktirilmiş ve Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır. Burayı yanlış yazmışız. Yazıtta konuşan Bilge Kağan'dır. Kültigin'in ölümü üzerine abisi Bilge Kağan tarafından dikilmiştir. 735 yılında Bilge Kağan anıtına geçtik. 735 yılında Bilge Kağan'ın anısına oğlu Tengri Kağan tarafından diktirilmiştir. Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır. Burada konuşan kişi yine Bilge Kağan'dır. Bunu da bilmemiz gerekir. Hemen geçiyoruz. Uygur metinlerine geçtik. Altın Yaruk, altın ışık anlamındadır. Budistlerin kutsal kitabıdır. Şehzade ile Aç Pars hikayesi, Dantipali Bek hikayesi, Ceştani Bek hikayesi bu kitapta yer alan hikayelerdir. Kalyanam Kara ve Papam Kara hikayesine geçelim. İyi düşünceli şehzade ve kötü düşünceli şehzade anlamındadır. İyi düşünceli şehzadenin bütün canlılara yardım için yaptığı yolculuğu anlatmaktadır bu eser. Irk Bitik bir fal kitabıdır. 65 paragraftan oluşmaktadır. Manizme ait bir üründür. Göktürk alfabesiyle yazılmış Uygur metinlerdendir. Bunu da iyi bilmemiz lazım. Bakın diğer ürünler hem Uygur metnidir hem Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Ancak Irk Bitik aynen Göktürk abideleri gibi Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Ancak Uygur metinlerinden bir üründür. Bunu bilmemiz gerekiyor. 8 yükmek 8 yığın anlamındadır. Budizmin inanç felsefesini anlatan bir eserdir. Evet, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın ilk ürünlerini gördük. Sözlü edebiyat ürünlerini gördük. Yazılı edebiyat ürünlerini gördük. Göktürk kitabeleri, Uygur metinleriyle ilgili bilgi verdik. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın devamı olan destanları bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.